Evet değerli Art T V izleyenleri, yine e, beraberiz. iki bin yirmi üç senesinin Ocak ayının otuzuncu günü pazartesi, yine matematik gündemiyle devam etme niyetiyle ben başlıyorum bugünkü seansıma. Şimdi e, tekrardan Arşimet'in e, çevrilmiş kitabına döneceğim. Şurada kaldıydık. Arşimet'in hesap ettiği kadarıyla kök içinde üç sayısının takribi değeri, ama ona geçmeden evvel daha önceki e, sunumlarımı ve anlatılarımı şöyle bir özetleyen e, şeyi de söyleyeyim. Şimdi bu tanjant kelimesi nereden geliyormuş? Tanjant. Bu tanjantın nece olduğunu bilmiyorum. Fransızca e, havası var bu kelimede ama Latincesi kelimenin linea tangens imiş. Linea Latince'de çizgi manasındadır. Tangens e, bir şeye bir şeye değme, bir şeye değmek manasında. Linea tangens tamlaması ise e, İngilizceye tangent line olarak çevrilmiş. Tangent line, barely touching line diyor İngilizce tarifinde. Türkçe'ye onu ben anca değen çizgi olarak çevirdim. Anca değen çizgi. Tabi teğet kelimesi muhtemelen e, onunla alakalı. Anca değen çizgi teğet çizgisi. Teğet geçmek falan deniliyor da e, o biraz popüler bir deyim. Matematikte ise anladığım kadarıyla teğet geçmek değil de teğetin bir eğriye anca değip durması mütalaa ediliyor. Teğet gibi durmak matematikte esas, geçmek değil. Şimdi şöyle bir eğri olunca buna yakınlaşıp anca değen bir çizgi olduğunda teğet duruyor orada. Teğet duruyor. Şimdi biz teğet geçtiğini belki şöyle zannediyoruz. Diğer yandan da bir çizgi yaklaşıp T noktasında anca değdiğinde bir ikinci teğet oluyor. İkinci teğet geçmiyor da anca T noktasında duruyor. İki teğet T noktasında duruyor. Teğetin geçtiği e, bence doğru değil. Teğet duruyor. Ama o iki e, çizgi T noktasının bu yanında ve T noktasının bu yanında öyle bir ölçüde teğet duruyor ki bunlar yekpare bir çizgiyi oluşturduğu izlenimini veriyor. Yani şu mesela şu nokta ile şu nokta, diyelim şu A noktasıdır, şu B noktasıdır. Düzlemde A noktasından ve B noktasından geçen bir e, doğrusal hatlı çizgi T noktasından geçiyormuş gibi e, düşünülüyor. Ve e, bu doğru parçasının A T kısmı ile T B kısmı yekpare bir doğru üzerindedir. Yekpare bir doğru üzerinde. Ama teğet geçtiği doğru değil. A T bir teğet olarak O merkezli çembere değiyor. T B bir teğet olarak O merkezli çembere değiyor. Anca değiyor. Şimdi bunu söyledikten sonra e, kitabı okumaya devam edelim. <clears throat> Sisamlı Aristarkus'un Pitagoras'ın keşfettiği kök içinde, kök içinde iki sayısının en evvelki ve en az hassas değerini yazmaya devam ede geldiğini ve bundan da ötesini hesaplamaya niyetlenmediği hususu mütalaa edildiğinde şu husus bizi şaşırtacaktır. Aristarkus'un ondan biraz daha genç ya da yeni kuşaktan bir muasırı olan, bilgin olan Arşimet'in tek bir kelimeyle dahi izah etmeksizin yedi yüz seksende bin üç yüz elli bir büyüktür, kök içinde üç büyüktür, yüz elli üçte iki yüz altmış beş eşitsizliğini yazarak çıka gelişi hayrete şayandır. Şimdi e, anladığım kadarıyla Arşimet kök üç ya kök içinde üç ya üçün karekökünün değerini bir eşitsizlikle temsil ederek kök üç muayyen bir kesirden büyüktür, muayyen bir, muayyen bir kesirden küçüktür demiş. Büyük olduğu kesiri yüz elli üçte iki yüz altmış beş, küçük olduğu kesiri yedi yüz seksende bin üç yüz elli bir olarak yazmış.
Şimdi e, peki niçin e, virgülden sonra ondalıklı basamakları yazarak yazmıyorlardı? Bunlar e, ben, o kavramla acaba e, tanışık değiller mi? Ya da nokta e, yazıp bugünkü hesap makinelerinde e, gösterildiği gibi işte atıyorum üç nokta bir dört beş altı falan, bir dört beş dokuz falan diye noktadan sonra böyle bir şey de yok demek ki bunların. Bu tür e, pek de öyle ele avuca sığmayan sayıları pi sayısı gibi, güya pi sayısı gibi, kök içinde iki sayısı gibi, kök içinde üç gibi sayıları eşitsizliklerin e, kurgulandığı bir düzende yazarak böyle bir sayı şu kesirden büyüktür, şu kesirden küçüktür e, tarzında e, yazıyorlar demek ki. Nitekim Arşimet'in pi hesabı da böyledir. Şimdi ona geleceğiz ama henüz ön sözdeyiz. Nitekim bu eşitsizlik Arşimet'in Çemberin Ölçülmesi adlı eserinde yazılıdır. Arşimet'in sayının bu takribi değerine varmış olabileceği muhtemel işlemleri izah etmek maksadıyla Hulç'un izlediği metot şöyledir. Hulç, Yunan devri geometri bilginlerinin problem çözmede benimseye geldiği çözümleme yönteminin aynısını tatbik etmiştir. Yani evvela problemin çözüldüğünü varsaymış ve bu sebebe götüren mecburi akıl yürütmeleri takip etmiştir. yüz elli üçte iki yüz altmış beş ve yedi yüz seksende bin üç yüz elli bir kesirlerini kıyas etme maksadıyla evvela her iki kesirin paydalarını da bunların bölenlerini en küçüğünden başlayıp bir düzende ayırırız ve şu eşitlikleri buluruz. yedi yüz seksen eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş çarpı on üç. yüz elli üç eşittir üç çarpı üç çarpı on yedi. Şimdi burada bunları ayrıca alt alta yazmış. Şimdi burada ne yapmış? Şu yedi yüz sekseni asal çarpanlarına çözümleyerek yazmış. yüz elli üçü asal çarpanlarına çözümleyerek yazmış. Ve dikkat ederseniz bu eşitliklerin sağındaki sayılar hep asal sayıdır. Mesela iki, üç, beş, on üç, üç, on yedi ve aslında bunları şöyle de yazabilirdik. Şimdi bu iki sayısından iki adet var. ikinin ikinci kuvveti çarpı üçün birinci kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti çarpı on üçün birinci kuvveti eşittir yedi yüz seksen diye yazabilir miydik? Yazabilirdik. yüz elli üçü de üçün ikinci kuvveti çarpı on yedinci, on yedinin birinci kuvveti olarak da yazabilirdik. Şimdi bu kesirlerin demek ki paydalarını bu şekilde düzenlemiş. Biz şu özelliği de nazara dikkate alırız diyor. iki çarpı iki çarpı on üç eşittir <clears throat> elli iki eşitliği sağlanırken iki çarpı iki çarpı on üç eşittir elli iki eşitliği sağlanırken üç çarpı on yedi eşittir elli bir eşitliği de sağlanmaktadır. Ve öyleyse sayıların münasebetini bu özelliğe istinaden yazabiliriz. Misal verelim. Deriz ki yedi yüz seksen eşittir elli iki çarpı üç çarpı beş, yüz elli üç eşittir üç çarpı elli bir. Yani aslında aynı şeyi başka türlü yazıyor. Bu mukayeseyi veya kıyası elverişli ve anlaşılabilir yapma maksadıyla yüz elli üçte iki yüz altmış beş kesirinin hem payını hem de paydasını beş sayısıyla çarparız. Ve icra ettiğimiz bu işlemin neticesinde ya çarpımında asli kesirler on beş çarpı elli iki de bin üç yüz elli bir ve on beş çarpı elli birde bin üç yüz yirmi beş kesirleri ile temsil edilmiş hallerine dönüşür.
Yani şurada ne yaptı? beşi bir coefficient olarak alıp şurada öyle mi yaptı? Şöyle yaptı. Şuna dokunmadı da şurada beşi bir coefficient olarak yazıp çarptı. Ancak bu çarpmada payı, payı bin üç yüz yirmi beş olarak buldu. Yukarıya yazdı. Ancak yüz elli üç kesrini üç çarpı beş çarpı elli bir olarak yazdı. Onu da burada on beş olarak yazdı. on beş çarpı elli bir diye yazdı. Yani şimdi elli bir sayısının elli iki sayısına benzerliğini mi acaba kullanacak? Şimdi elli bir sayısı ile elli iki sayısı fevkalade birbirine benzerdir. Diğer bütün sayılar da birbirine benzemektedir mi demek istiyor? Şimdi birinin payında bin üç yüz elli bir, diğerinin bin üç yüz yirmi beş var. Çok benziyor birbirine, yakın. Birinin paydasında on beş, birinin paydasında on beş, aynı sayı. Birinde elli iki, birinde elli bir.
Şimdi e, unsurlarını ayırdı. Unsurlarını yeniden düzenledi. Birbirine benzer hale getirdi ki kıyas edebilsin. Bu herhalde bunu yapıyor. Halbuki doğrudan doğruya bir kıyasın yapılması burada e, mümkün değil. Çünkü sayının ne sayıların ne e, şeyi paydası ne de payı birbirine benziyor. Bu kadar basit aslında. Öyleyse biz Arşimet'in kabulünü şu haliyle temsil ederek yazabiliriz diyor. Şöyle yazıyor. Şimdi orada on beş coefficient'ı var. Kök üçün, yani şuradaki eşitsizliğin başında. Şimdi demek ki bu on beş coefficient ile çarpılmış. Ama e, burada da on beş olduğu için on beşler birbirini götürmüş. Dolayısıyla kesirlerin paydalarında elli iki ve elli bir sayıları kalmış. Buradan da diyor on beş çarpı kök içinde üç büyüktür yirmi altı tam eksi elli birde bir küçüktür yirmi altı tam eksi elli ikide bir eşitsizliğin dengidir diyor. Şimdi şu bilinmek, şu bilinmektedir ki diyor. Hmm. Onu nereden biliyoruz? yirmi altı eksi elli ikide bir eşittir kök içinde yirmi altının karesi eksi bir artı elli ikide birin karesi. Bu hangi özelliği kullandı burada?
Hangi özelliği kullandı? Cebirsel bir özellik kullandı burada. A'nın karesi eksi A'nın karesi eksi bir artı B'nin karesi. Şöyle dedi. A kare eksi birin karesi. İki karenin farkı mı dedi? yirmi altının karesi birin karesi. Birbirinden çıkardı. Artı B'nin karesi mi dedi? A kare artı B kare eksi bir mi dedi? Bir cebirsel bir özellik kullandı ve anlamadım tam onu. Buna dönüştürüyor bunu. Şunu dönüştürüyor. Ve bu matematiksel tabirlerden sonra yazılmışı kök içinde yirmi altının karesi eksi bir sayısının takribi değerlerinden biridir diyor. Öyleyse yirmi altı eksi elli ikide bir büyüktür. Kök içinde yirmi altının karesi eksi birin karekökü eşitsizliğini biliriz. Buradan da yirmi altı eksi elli ikide bir sayısı on beş çarpı kök içinde üç sayısı ile kıyas edilmektedir. Lakin bizim bulmak istediğimiz kök üç sayısının takribi değeri olduğu için bunları on beşe böleriz ve şunu buluruz. Allah Allah.
Ve on beşte bir çarpı parantez içinde yirmi altı eksi elli ikide bir büyüktür kök üç. Öyleyse kök üç sayısının asgari yahut minimum değeri kök içinde üç büyüktür on beşte bir çarpı yirmi altı eksi elli birde bir eşitsizliği formunda yazılmıştır. Ve bu ibareye şöyle bir bakmak dahi aslında bu neticeye aslında elli iki eksi bir değerinin elli ikinin yerine yazılmasıyla da var, varılabileceğini görmemize kafi gelmektedir. Şimdi nitekim aşağıda yazılmış önerme de doğrudur. Eğer a kare artı eksi b ibaresinin temsil ettiği sayı tam kareli olmayan bir tam sayı ise ve bu şart sağlanır iken a kare mevzubahis sayı en yakın sayıdan büyük veya küçük olduğu durumlarda geçerli olmak üzere kareli sayı ise a artı eksi a artı eksi iki a'da b büyüktür. Kök içinde a kare artı eksi b büyüktür. A artı eksi iki a artı birde b eşitsizliği caridir. Hulç artılı ve eksili işaretlenerek yazılmış bu eşitsizlikleri Yunan üslubunda yazılmış bir dizi önermeye istinad ederek ispat eder. Ve hiç şüphe bulunmamaktadır ki Arşimet zaten bu neticelere aynı haliyle değil ise de özü itibariyle aynı yöntemle varmıştır. Aşağıdaki mütalalar bizim bu kabulümüzün doğru oluşunun muhtemelliğini tasdik etmektedir. Şimdi burada e, Arşimet'in e, ne yazdığını değil de Arşimet hakkında e, modern devirde yazmış bilginler Arşimet'in e, ne yazdığını, e, Arşimet'in niyetini ve yöntemini sezerek, tahmin ederek yeniden kurgulamışlar demek ki. O yeniden kurguyu anlatıyor burada e, Thomas Little Heath. Yani Arşimet böyle bir eşitsizliğe nasıl varmış olabilirdi? Arşimet'in kendi yazdığı bir satırda öyle bir ibare, ha işte budur, Arşimet şöyle bir eşitsizlikle kök içinde üç sayısının değerini hesap etmiş diye bir ispat değil bu. Kurgulanarak yapılmış zanni, farazi bir şeydir bu, yaklaşımdır.